Bu çok kötüydü. Başka deneyecek var mı?
Sen kafayı mı yedin?
Ne?
Saat şu anda kaç? Küçük bir dairede yaşıyorum ama komşum gürültülü ve kokuyor.
Gece üç. Affedersiniz.
Sence uyuyabilir miyim böyle? Tabii ki de uyuyamam.
Bir yarın pikniğe gideceğiz. Bu yüzden kimbap hazırlıyorum.
Piknik mi?
Bu mola kimbap deneyin lütfen. Ayrıca özür dilerim.
Bu da ne böyle? Bu gerçekten lezzetliymiş. Sonunda gerçekten delirdin yani.
Özür dilerim. Bu, bu mola kimbap.
Bu son şansın ha.
Efendim, bir sparring maçı istiyorum.
Antrenman maçı istiyorsan git ötede ip atla.
Lütfen.
Hey ana, bu çocukla antrenman yapmak ister misin?
Kadınların.
Anne bana bundan al.
Bir tane lütfen.
Tabii ki hemen geliyor.
Oh, ah. Bir top çilekli olsun lütfen.
Tabii ki. Ah. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada gül var mı? Ha? Burada ne yaparsınız?
Görmüyor musun?
Yarı zamanlı mı çalışıyorsunuz?
Bu çiçekçi dükkanın sahibi benim.
Vay.
Gül mü vereyim?
Evet.
Al bunu. Kime itirafta bulunacaksın?
Ee, hayır öyle bir şey değil.
Komşu olduğumuz için bedavaya veriyorum. Sonra görüşürüz.
O soğan. Bağış için teşekkür ederim.
Abim sonunda delirdi demek.